Atlar gidiyor. <laughs> Atlar gidiyor Bulut Aslan. At gidiyor, at gidiyor. Atlar ne yaptı? Ay. Bulut Aslan. Kafan acıdı. Tut orayı tut. Atlar gidiyor. Koşuyorlar. Atlar koşuyor. Tık tık yapıyor Bulut Aslan. Atlar ne yapıyor? Tık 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 tık. Atlar ne yapar? Tık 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 yapar. Orayı tut, orayı tut anneciğim. Tut burayı. Heh. Evet, orayı tut. Aferin. Hayır, sen orayı tutarsan kafan değmez. Orayı tut. Aferin, böyle tut. Bitecek şimdi. Aferin, tut orayı. Ne oldu? Ne oldu?
Kapı.